Merhaba arkadaşlar. Evet, bu kanalda ikinci defa başarı hikayesi çekmek ilk defa sevgili Yiğit'e nasip oluyor. Yiğit, hoş geldin.
Mer- Hoş bulduk hocam.
Yiğit iki bin on sekiz Y K S'de iki bin dört yüz sıralama yaparak İstanbul Teknik Üniversitesi Elektronik ve Haberleşme Mühendisliğini kazanmıştı. Biz ondan sonra bir başarı hikayesi çekmiştik.
Evet.
Ondan sonra Yiğit Almanya'da okumak istediğini ve gideceğini söylemişti. Bunu da videoda söylemiştik. Video duruyor.
Evet.
otuz birinci başarı hikayesi kanalda görebilirsiniz.
Evet.
Sonra Yiğit Berlin'e gitti dil okuluna.
Hı hı.
Dil okulunu tamamladıktan sonra bir sürü üniversiteye başvurdu. Hepsinden kabul aldı ve en nihayetinde Münih Teknik Üniversitesi'nde okumaya karar verdi. Şu an ikinci sınıfa geçti. Tatil için Türkiye'deydi.
Evet.
E, biz de buralarda olunca hani siz de bir Münih Teknik'te okumak nedir, Almanya'da okumak nedir bu konularda bilginiz olsun istediğim için Yiğit'le ikinci bir başarı hikayesi çekmeyi uygun gördüm. O da bizi kırmadı. Kabul etti. Çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim hocam.
Yani Yiğit'le biz üniversite sınavına Yiğit hazırlanırken Michael Jackson dinliyorduk.
Evet. <laughs> O küçük telefondan.
<laughs> Nasıl Almanya'da müzik oradan girelim hocam.
<laughs>
Yani tuşlu telefonu vardı. BlackBerry'di değil mi o?
Tabii. Ee, Ya galiba Nokia hani iki binlerden oradan gelen bir şey yani.
Ha, öyle zil sesi çok güzeldi abi, hep onu izliyorduk.
Bayağı erken bir şeyle. Evet.
Peki şimdi Berlin'de dil okulu okudun.
Evet.
Dil Almancayı iyice öğrendin.
Hı hı.
Test lafı verdin.
Evet.
Ondan sonra hangi üniversitelere başvurdun?
Ee, T U Berlin'e başvurdum. Ee, Münih Tekniğe başvurdum. Ee, ondan sonra Karlsruhe e, Teknoloji Enstitüsü'ne başvurdum. Ee, ondan sonra Aachen'a başvurdum.
Aachen, Stuttgart, Braunschweig'a başvurdun.
Stuttgart'a başvurdum. Bir de Braunschweig'a başvurdum.
Ben hepsini senden iyi biliyorum bu arada. <laughs>
<laughs> O unuttum. <laughs>
Yani T U Berlin dedim, Berlin Teknik'ten bahsediyorsun.
Evet.
Hepsinden kabul aldın.
Evet, hepsinden aldım.
Peki niye Münih'i seçtin?
Ya şöyle ben e, hepsinden kabul alınca bir hani bu bütün üniversiteleri yerinde göreyim diye hepsinin şehrine gittim ve ünivers- üniversitelerde insanlarla tanıştım hani nasıl olduğunu anlamak için de.
Gezdin.
E, ya en sonunda şuna karar verdim. Hani MÜNİH TEKNİK Almanya'daki en prestijli üniversite. Hani e, bu Q S World e, dünya sıralaması var ve birkaç tane daha sıralama var.
Hı hı.
Hani mesela benim bölümüm bazında bakınca dünyada yirminci üniversite, Almanya'da herhalde bir, hani belki iki, hani Aachen'la kafa kafayalar diyeyim.
Hı hı.
Bu şeyler var. Onun dışında e, işte dünyadaki beşinci en iyi e, şey saygısına sahip, işveren saygısına sahip. Ya bu şey anlamına geliyor. Bir işverenin ne kadar bu üniversiteden çıkan kişiye ne kadar değer verdiğini ve almak için ne kadar istekli olduğunu gösteren burada beşinci mesela.
Hı hı.
Hani böyle şeyler beni oldukça çekti. Onun dışında e, diğer üniversiteler mesela Berlin'le bazen arasında kalmıştım. Yani Berlin'i sevdim çünkü Berlin bayağı evet güzel bir şehir diye ama hani en sonunda Münih e, beni kendine çekti.
Berlin çok güzel yer. Berlin sevilmeyecek yer. Münih de güzel bir şehir ama yani.
Münih, Münih de çok güzel bir şehir tabii.
<laughs>
Ama öyle ke- daha çok en sonunda ben kendine çektiğini fark ettim.
Peki e, bölümün hangisi? Hangi bölümde okuyorsun?
Bölümüm elektrik, elektroniğin karşılığı olan orada e, elektroteknik ve informasyon, e, enformasyon mühendisliği diye geçiyor.
Diye geçiyor. Peki zor mu Yiğit?
Yani <laughs> evet. <laughs> Yani şimdi şöyle anlatayım.
Biraz anlatır mısın şimdi? Ben biliyorum ama arkadaşlarım da duysun istiyorum.
Şimdi MÜNİH Teknik'in genel bir şey e, yani zor olmayla ilgili bir şeyi var. Hani bütün insanlar hani Almanya'da bir yere giderseniz sorarsınız Münih Teknik'te okuyorum dediğiniz zaman aa orası çok zor şeyi reaksiyon almanız gayet olası bir şey. Ve hani oradaki en zor mühendislikler arasında olduğunu düşünüyorum. Hani belli başlı nedenler var. Mesela işte bizim bölümde G O P denilen bir sistem var. İlk yıl bizim bütün sınavları geçmemiz gerekiyor. O sınavlardan kalamıyorsunuz. Yani işte gerçek sınavdan geçemediniz, tekrar sınavı oluyor ki genelde tekrar sınavları normal sınavın bir buçuk katı zor oluyor. Hani herkes ona <laughs> girmesin diye. Ondan da geçemediğiniz zaman hani bunu bir kez yapabiliyorsunuz. Bir tane joker hakkınız var. İkincide patlıyorsunuz, direkt okuldan atılıyorsunuz. Yani onun dışında
Yani bütün dersler mi böyle?
ya bütün dersler böyle değil. İlk seneki e, on ders böyle ama e, ondan sonraki dersler için de hani istediğim kadar kalırım, uzatırım olayı da pek yok.
Ha,
Çünkü okulu dört senede bitirmek zorundasınız.
üç yıl okul.
üç yıl normali, dört senede bitirmek zorundasınız. Hani bu bu da tabii bir şey yaratıyor, yani stres yaratabiliyor, baskı yaratabiliyor.
Baskı yaratıyor. Diğer bölümlerde de mesela birinci dönem, ikinci dönem, ilk dönem, ikinci ya okuldaki ilk dönemi ve ikinci dönemdeki bütün dersler böyle mi yoksa onlarda bir iki ders mi böyle?
Hı hı.
Nasıl?
Ya onlar da genelde bir iki ders oluyor. Benim en çok duyduğum dörttü doğru hatırlıyorsam. Hani dört tane G O P dersi oluyor. Ee, yani bizde on tane olunca tabii birazcık e, şey oluyor, zorlan, zorlanıyor.
Zorlanıyor. Sen hepsini verdin mi Yiğit?
Evet, ben verdim.
Maşallah.
<laughs> Teşekkürler.
Peki yani derslerle e, dersler hani biz biliyoruz üniversitelerde ders nasıl yapılıyor, nasıl ediliyor falan ama hani sana böyle mesela MÜNİH Teknik Üniversitesi'nin en çekici gelen yanı mesela kampüsü ya da ne bileyim işte hocaları olabilir, labları, laboratuvarları olabilir.
Hı hı.
Ya da mezunların işte onu zaten söyledin hani kabul edilirliği olur.
Hı hı.
Ne diyorsun bu konuda?
Yani şöyle, MÜNİH Teknik'te birazcık şu şeyi öğretiyorlar size. Hani size bir dersi öğretmekten daha çok benim anladığım kadarıyla hani bütün bachelor döneminde dersi öğretmekten çok nasıl öğrenileceğini öğretiyorsunuz, öğretiyorlar. Yani orada pek bir yardım yok. Türkiye'deki üniversitelerde yine mesela en azından devamlılık olayı var. Hani devam etmek zorundasın ki bu seni derste tutan bir şey.
Hı
Mesela bizde devam olayı diye bir şey yok. İsterseniz şöyle bir hakka sahipsiniz. Bütün dönem boyunca hiç gelme, hatta bütün dönem geçtim, bütün bachelor boyunca hiçbir derse gelmeyin, hiçbir e, tutorlara gelmeyin. E, sadece sınavlara girin, geçin, tamam.
Bunu kabul ediyorlar yani.
Bunu kabul ediyorlar.
Ama sınavlardan e, gelmezsen yapamıyorsun.
E, ama sınavlarda ge- gelmezsen yapamıyorsun yani. O orada yani benim en değer verdiğim şeylerden biri ki ilerideki iş hayatında da bence çok önemli bir şey. Hani her şeyi bilerek çıkmayacaksınız. Hangi üniversiteden olur yani çıkarsanız çıkın her şeyi bilerek çıkmayacaksınız. Bir şeyleri kendiniz öğrenebilmeniz lazım. Ve bunun öğretilmesi, yani dolaylı olarak öğretilmesi bence en iyi bulduğum şeylerden biri.
Ben evet bu da bayağı.
İlerideki hayatım için hani en faydalı olacak şey olarak, olacak şey olarak düşünüyorum.
Peki e, Almanya'da şimdi e, üniversiteleri düşündüğün zaman işte üniversiteye kabul almak zor mu?
Hı hı.
Yoksa okumak mı daha zor? Hani hep bunu söylerler.
Hı hı. Ya kabul almak çok zor değil. Ee, yani kolay da diyemeyeceğim açıkçası. Ama okumak genelde çok daha zor. Hani kabul almaya görece çok daha zor.
Aynen, çünkü hani çok fazla gidip geri gelen öğrenci görüyoruz biz.
Evet. Evet.
Yani orada çok uzun süre e, devam ettiremiyor okulunu. Gidiyor geri geliyor, gidiyor geri geliyor.
Hı hı.
Ben senin hani doktorayı falan nerede yapacağını düşünüyorum yani geri gelmek bir tarafa da.
<laughs>
Peki T U dokuzun diğer üniversiteleri hakkında neler söylersin bize? Yani şimdi Almanya'da arkadaşlar teknik üniversitelerin bir konsorsiyum var. dokuz tane teknik üniversite var.
Hı hı. Evet.
Ve çok ciddi devlet yardımı alıyor bu üniversiteler.
Evet.
Ve bunlar dünyaca ünlü teknik üniversiteler.
Çok prestijli üniversiteler.
Yani bunların herhangi birinden mezun olduğunuz zaman, e, mühendislik alanında okuduğunuz zaman harbiden pek çok kapı size açılabiliyor.
Hı hı.
Şimdi bunları bir bize anlatır mısın? <clears throat> Mesela Karlsruhe nasıl, Aachen nasıl, Stuttgart nasıl?
Hı hı. Şöyle yani T U dokuz olması zaten hepsine bir e, taban yaratıyor. Hani taban olarak bunların hiçbirine kötü diyemeyeceğim.
Aynen.
Ama genel olarak farklarından bahsedeceğim. Yani mesela e, MÜNİH TEKNİK birazcık daha insanı zorlayan bir okul, demin anlattığım gibi. Ama mesela bunun karşısında Berlin var. Berlin e, Berlin'de mesela bu dediğim G O P olayları yok. İşte yedi seneye kadar uzatabiliyorsun. E, Yani bunların e, işte kazandırdıkları, e, kaybettirdikleri var. Hani sırayla söyleyeyim mesela. Stuttgart e, Üniversitesi bizim üniversiteye benzeyen bir üniversite. Hani onlar da sıkı genel anlamda. E, ve şehir olarak da çok sevdim. Hani Stuttgart'a gitmiştim.
Güzel bir yer.
Çok güzel bir şehir. Gerçekten e, iyi e, iyi imkanlara sahip.
İmkanlara sahip. Öğrenci açısından da aslında Münih'ten bence daha ekonomik.
Tabii. Evet, evet tabii. Münih çok pahalı.
Daha hani e, bir öğrenci şehri olarak düşündüğün zaman hani bence en tercih edilmemesi gereken yer Münih.
Hı hı. Evet.
Çünkü çok pahalı bir yer Münih yani.
Tabii çok pahalı gerçekten. Yani işte ev kiraları olsun, onlar birazcık pahalı oluyor ama hani işte Münih'in mesela ne avantajı var? İşte B M W, B M W var. İşte ondan sonra bir sürü e, Bir sürü startup var. Hani genel olarak Berlin startup şey bir yer.
Şey mi? Evet, Berlin'de öyle öyle benim bildiğim hani e, Almanların böyle bir şey yapma e, sevdası var.
Hı hı. Hı hı.
Ne diyeyim ona?
Startup.
Silikon Vadisi gibi bir şey oluşturmaya çalışıyorlar.
Aha, evet.
Teknokentler kuruyorlar.
Hı hı.
Berlin'de olduğunu biliyorum. Münih'te de var mı öyle?
Ya Münih'te de var hatta e, yani buradaki startuplar, yani Berlin'deki startuplar çoğu sadece hani yazılım üzerinden yapılan şeyler.
Hı hı.
Ama Münih'te de hani Münih daha zengin bir eyalette olduğu için ve hani Münih çok zengin bir şehir olduğu için e, çok fazla startup da var ama hani çok büyük sanayide olduğu için onlar biraz onun gölgesinde kalıyor.
Ya Bavyera değil mi? En, en, en zengin eyalet.
Bavyera, evet. Eyalet A Bavyera.
Aynen. Bayern Münih falan.
Bayern Münih.
<laughs>
Bayern Münih de tabii. <laughs> E, O- onun da kendi markası var.
Ama o da bir marka yani. Maça gittin mi hocam? Maça gittin mi? Allianz Arena'ya gittin mi ya?
Maça maça gitmedim ya. Ona gitmek çok istiyorum.
Ya ben var ya gittim ama maç yoktu. Yani Allianz Arena'da fotoğraf çektirdim sadece. İşte yazın oradan arabayla geçerken görmüştüm.
Ha. Ya Berlin'e gittim. Berlin'de mesela güzeldi. Mercedes Arena var orada. Mercedes-Benz Arena. Orada basket maçları falan çok güzel oluyor yani.
Evet, orada gördük. Habire Alba Berlin'in maçlarına gidiyordun.
Evet.
Ya ben de sinir oluyordum.
Evet.
Ben görüyordum onları Instagram'da.
Ondan sonra mesela Karlsruhe ile Aachen var. Yani Aachen, e, Aachen da bence çok güzel bir üniversite. Hani Münih Teknik ayarında bir üniversite. E, ama hani çok küçük, evet.
Ama Aachen çok küçük bir yer hocam. Ben gezdim orayı. Yani gittim. Üniversiteyi de gördüm ben.
Aşırı küçük bir yer.
Çok küçük bir yer.
Ya o yüzden hani ben onu o yüzden tercih etmedim. Hani ben mesela <laughs> ya ama hiçbir şey yok gerçekten.
Sıkılırım ben burada falan.
Yani bir arkadaşım vardı, oraya bir işte gittiğimde konuştuk. Hani şeydi, bir tane dondurmacı vardı, o kapandı. O, o gitti, bir daha gelmedi. Biz çok üzüldük filan. Hani bu bu muhabbete dönünce dedim hani gerçekten bir köymüş yani.
<laughs> Öyle. Ya yok o kadar değil yani, ona katılmıyorum ben. Bayağı güzel bir yer de küçük ama hani Münih'le Berlin'le kıyaslanmayacak kadar küçük yani.
Evet. İşte yani köy derken ben nüfus olarak söylemek istedim.
Ha. <laughs>
<laughs> Yani nüfus olarak bayağı küçük. Ya Aachen da hani gerçekten çok güzel bir üniversite ve hani e, ama işte dediğim gibi ben bana o faktör birazcık etki etti. Hani küçük olması beni birazcık e, onu seçmeme itti. Ama onun dışında orada tabii Aachen'ın mesela Hollanda'ya yakınlığı faktörü var. Onun için hani oradaki insanlar genelde Hollanda'ya hafta sonu mesela arabayla gidip işte paz, işte cumartesi ya da cuma gidip pazar geliyorlar.
Evet, çok yakın.
E, Yani evet, oraya da birleştiği yerde.
Belçika'ya da çok yakın. Tam ikisinin birleştiği yerde ya.
Karlsruhe, e, Karlsruhe bir tık daha büyük e, şeye göre, Aachen'a göre. E, Karlsruhe'de daha çok ama hani benim bölümüm e, olarak hani çok ünlü bir şeyini duymadım. Hani daha çok orada informatik şey daha ünlü.
Evet.
O yüzden hani onu çok da düşünmedim ondan sonra.
Orada da Doruk var. O da sizin okuldan mezun.
Evet. Doruk Günay mı? Kim?
Doruk Turak.
Doruk Turak. Aa, bilmiyorum.
Evet. O Karlsruhe'de. O şimdi arkadaş e, Doruk da benim öğrencim.
Ha.
Doruk <laughs> o da dil kursuna gitti, halletti Almancayı.
Hı hı.
Her yerden kabul aldı o da. O Karlsruhe'ye yazdı.
Hı hı.
Niye dedim? Yani hani bir sürü yer var. Hocam en az evra onlar istiyor dedi. Hepsi aynı nasılsa dedi.
<laughs> Ya evet.
<laughs>
Birazcık şey bürokrasi zaten Almanya'nın hani ünlüdür kötü olmakla.
Ünlü evet. Yani çok şey istiyorlar.
Ee, Tabii.
Peki hani şunu merak ediyorum. Almanya'da mühendislik eğitiminin
Hı hı.
bize getirileri ne olur? Yani biz hani sen çok fedakarlık yaptın. Şimdi bunları burada konuşmuyoruz, daha gülüyoruz falan ama hani o Berlin'e ilk gittiğim dönemlerdeki e, onları hatırlıyorum.
Hı hı. Hı hı hı. Evet. Evet. Şeyleri var. Ya hepsi ayrı.
Evet şimdi ya zaten bir şeylerden vazgeçmeden, fedakarlık yapmadan hani öyle hayallere ulaşmak ya da ne bileyim istediğinizi almak öyle olmuyor. Kolay şeyler değil bunlar.
Evet.
O yüzden buna değer mi mesela?
Yani ben artısıyla eksisiyle baktığımızda değeceğini düşünüyorum. Çünkü mavi diploma alıyorsunuz ve bu mavi diploma bütün Avrupa'da, bütün dünyada akreditasyon olmadan geçiyor.
Hani kabul alma açısından az önce söylediğim işte üniversitenin dünya sıralamalarındaki yeri, ne bileyim işte mezunlarının kabul edilirliği açısından düşünüldüğünde herhalde değiyor bu kadar sıkıntıya.
Hı hı. Hı hı.
Bir de yani ne bileyim insanın kendini gerçekleştirmesi, farklı bir ülkede tek başına yaşayabilmesi, orada ayakta kalabilmesi.
Evet. Evet.
Bunlar da herhalde çok öyle kolay alınacak tecrübeler değil.
Tabii.
Ya kolaylıklar diliyorum.
Yani evet.
Yani bu açıdan hiç de öyle kolay işler değil bunlar.
Hı hı. <laughs>
Yiğit, çok teşekkür ediyorum katıldığın için.
Ben teşekkür ederim.
Umarım önümüzdeki dönemlerde Almanya'da ya da Türkiye'de ya da dünyada bu pandemi olayı biraz hafifleyince Almanya'da da bir üçüncü video çekme ihtimali olur.
Hı hı. Gitsin. Oktoberfest. <laughs> Evet.
Yani olur, orada görüşürüz umarım. Hepinize sağlıklı ve başarılı günler diliyorum. Hoşça kalın arkadaşlar.
Hoşça kalın.